Ben bir garip kuş idim, dalına konmuş idim. Ben bir garip kuş idim, dalına konmuş idim. Niçin de bana kuş dedin, ben senin olmuş idim. Alo.
Abi haklıydın. Cavidan Hanım senin peşine düştü bile. Yalıya geldi şimdi.
<laughs> Güzel güzel. İzlemeye devam et sen. Demek geçmişinin peşine düştün ha Cavidan. Güzel. Tıpış tıpış bana doğru geleceksin.
Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu.
Pencereden kuş uçtu, yandı yürek
Bizim de böyle olmamıza düşmanlar sebep oldu.
Cavidan, aç şu kapıyı.
Yalvarırım yapma ne olur. Lütfen.
Cavidan, aç!
Lütfen git. Ne olur yapma. Lütfen yalvarırım.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Efendim Beste.
Ya Selim abi neredesin? Dün geceden beridir sana ulaşmaya çalışıyorum.
Uyuyakalmışım Beste. Ne oldu?
Ablam yanında mı?
Yok. En son dün gördüm ben onu. Ne oldu Beste, evde değil mi?
Dün gece eve gelmedi. Bize belki senin yanındadır diye düşünmüştük ama...
Allah Allah. Nasıl gece de gelmedi ya? He, eve gelmediyse nerede kaldı?
Selim abi bak çok kötü şeyler oldu. Ablam herkese çok kızgın.
Ya Beste, ne olduğunu anlatsana doğru düzgün. Niye kızgın herkese?
Selim abi karıştı işte ortalık. Uzun hikaye.
Babasının mezarına gitmiş olabilir mi acaba? Dertleşmek istemiştir belki.
Babasının mezarı mı? Hangi mezarlık? Tamam. Tamam gidiyorum ben hemen, tamam.
Ya kızım açsana şu telefonu aç.
Arkadaşında kalmıştır. Sinirleri yatışsın gelir. Dün gece Arzu'ya ne olmuş öyle? Bir şey anlattı mı sana?
Ne mi olmuş? Daha ne olmasını bekliyorsun ki? Ya bu soruyu ciddi ciddi soruyorum size. Daha ne olmasını bekliyorsunuz? Sen, Orhan'ın saldırgan tavırları, Melisa'nın gidişi. Kadını günlerdir yıkmaya çalışıyorsunuz ya. Olacağı buydu işte. İnsanın siniri çelikten olsa dayanmaz.
Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama sen böyle Arzu'yu savunmaya başladığın zaman bana bir sinir geliyor var ya. Duyan da bunlar böyle çifte kumrular gibi anlaşıyordu, biz aralarını bozduk zannedecek.
Orhan tamam.
Ya o kadın seni boşuyor, bilmiyorum farkında mısın?
O kadın benim kızımın annesi. O kadın benim hala karım. Ve benden dolayı Arzu'ya saygı göstereceksiniz herhalde. Bunu başarabilirsiniz değil mi? Ha yoksa bu durum zorunuza mı gider prens ve hırslı kraliçe?
Yani var ya, seni tanımasam, Arzu'ya karşı hislerini bilmesem ve hatta Özlem'le yaşadığın o aşağılık ilişkiyi bilmesem gerçekten güzel şov. Hatta baya baya yüzsüzce.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Tabii ki dalga geçiyorum. Ciddiye alınacak adam değilsin çünkü.
Düzgün konuş Orhan.
Konuşmazsam ne olur?
Benimle düzgün konuşacaksın. Ne olur?
Yeter! Yeter dedim. Beni sevmeseniz de, istemeseniz de siz benim ailemsiniz. Ve ben bu aileyi kaybetmemek için ne gerekiyorsa yaparım.
Melisa Hanım, başka bir masaya mı geçeceksiniz?
Hayır. İstifa ediyorum.
Merhaba.
Merhaba. Aa, hatırladım sizi. Siz taziyeye de gelmiştiniz.
Bravo. Hafıza sağlammış. Genetik bir özellikmiş bu. Anneden geçen bir özellikmiş. Ee, bu durumda annenizin hafızası da sağlam demektir.
Bilmem. Olabilir.
Kesin. Ee, Arzu Hanım'a bakmıştım.
Annem.
Evet, annem burada mı?
Aa, yok. Yani bir saatten önce de gelmez.
Kötü, kötü, bu çok kötü. Vakit nakittir. Bir saat çokmuş. Ee, o zaman şöyle yapalım. Ben sana kartımı bırakayım. Siz annenize iletirsiniz. Selamımı da söylersiniz.
Kaya Demiröz.
Efendim? Ha, <laughs> işte o benim.
Belki adınızı bir yerlerden duymuşumdur dedim ama.
Aa, hatırlamaz. Ama annen tanır beni. Ee, adımı söylediğin an beni hatırlayacaktır.
Bu kıza ait tek bir çöp bile kalmayacak burada. Atın hepsini.
Cennet. Benim, korkma.
Yalnız kalmak istiyorum. Git buradan.
Evdekilerle tartışmışsın. Çok merak etmişler seni. Ne oldu? Bütün gece burada mı kaldın?
Umurumda mı?
Yapma böyle. Yapma.
Ne yapmayayım? Sana senin için ne ifade ediyorum ki diye sorsam cevap verebilecek misin? Dürüstçe. Tam buradan. Ne geçiyor anlatabilecek misin? Yapabilecek misin bunu? Git. Yalnız kalmak istiyorum.
İkimiz de aynı yerden yaralıyız aslında. Ben acımı senden çıkarmaya çalıştım. Hata ettim, özür dilerim. Madem benimle konuşmak istemiyorsun, babanla konuş, babanla dertleş. Hani yokmuşum gibi dök içine. Rahatlarsın.
Babam değilmiş.
Ne?
Burada yatan adam benim babam değilmiş.